Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar bir haberim var. Yeni bir güçlendirme geldi. İmparatoriçe'nin yer formunun canı yüzde beş arttı ve hava formu artık daha hızlı vuruyor. Bugünün videosu kaliteli olsun diye video dışında dünyada ilk yüze kastım. dört maç yapacağız ve nerede kalırsak oradan sonraki videodan devam edeceğiz. Size desteği göstereyim. Arkadaşlar bu deste en iyi performans gösteren İmparatoriçe destesiymiş. İstatistiklere baktım, inceledim. Büyük büyük, küçük büyü var, güzel kartlar, güzel evrimler var. Ben desteğe gerçekten güveniyorum arkadaşlar. Bakalım bugün ne yapacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk maçtan karşımıza Morten geldi. İmparatoriçe patladığında yaramaz basarız. Tomruk. İksirimizi kökledik, harbi kökledik. Adam başta iskelet fisi attığında hani çok fazla iksir kullandık ya elimizde havan olmadığı için. O yüzden bunlar oldu yani. Umarım buradan çıkabiliriz. Ruhlara tek atıyor İmparatoriçe. Güzel bir alev. Mızraklı goblinlerle onları toparlayabiliriz. Süper, boşu boşuna mızraklı bastı. İmparatoriçe. Bak bak, Morten her zaman ne yapacağınızı biliyor. Ben orada çete basacaktım, gördünüz. <laughs> Bir anda ateş ruhunu görünce değiştirdim. Ama çok iyi iş yapmadı mı? Normalde bak, hatta kara formu galiba ölüyordu normalde. O güçlendirmeden dolayı hayatta kalmış olabilir burada. Neyse. Sadece bir defa ateş ruhu kulemize atlayabildi. Onun dışında hasar yemedik. Zaten o hasar yiyeceksin yani. Bu eşleşmenin yani bu desteğe karşı oynamanın tadı tuzu oradan geliyor. Önden bir havan. Hem defans yapacağız hem atak yapacağız. Havan ölmesin diye tomruk basalım. Çok güzel. Çeteyi geriye doğru basacağım. Özellik basar diye. Güzel temizledik. Bak Morten hiçbir zaman durmayacak. Sürekli köprüden çalı bir şeyler basacak yani. Kara versiyonunu erkenden bırakalım. Bak sürekli tahmin etmeye çalışıyor. E bu bayağı iyiymiş. <laughs> Ben videoyu açmadan bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum yani. Çünkü baksanıza yüzde beş güçlendirme gelmese burada yüzde yüz ölmüştü. O çalı belki de kulemize altı yüz vurmuştu yani. Vay be. İmparatoriçe yerine başka bir kart olsaydı burada ayvayı yemiştik şimdiden. İlk kez iskelet fisi bastık. Karşıda topçu olması avantaj. Havanı burada harcamayalım. Dibine çete. Tomruk. Bak orada belki iskelet fisinin patlama hasarı vurmayabilirdi. Onu vurdurtmayabilirdik ama maçı götürecek kadar büyük bir hata da değil yani. <laughs> Sıkıntı yok. Küçük büyümüz olmadığı için desteği döndürüp mızraklı bırakmak zorundayız. Evet, patlama hasarlarıyla falan bayağı vurdu ya kulemize.
In and out.
İmparatoriçe basalım. Eğer Morten arkadan sağlam çıkıyorsa biz de çıkalım yani. Galiba ilk kez bu maç ejdere binmiş formunu attık.
You want to win the crown for me? Really?
Oy Tomruğa bak. Dart öldü, yaramaz atla. Güzel. Bak yine kara formunu basacağız. Çok versatil bir kart yani, inanılmaz çok yönlü bir kart. O patladığında tomruk basarız.
Morten artık ben de oynayabilir miyim ya? <laughs> Sabahtan beri saldırıyorsun. Onlar yetmez, o yüzden mızraklı basalım bari. Şöyle bir önden havan. Hem defans hem atak, seviyorum bunu. Tabii koruyacağız evrimli olduğu için. Tomruk. Kuleye bakıyor. Bakıyor bakıyor. Heh. Bir an var ya ateş vuruna vursaydı harbi diyorum. <laughs> Sinirlenirdim yani. Kartların belli yazılımları var, ona göre hareket ediyor sonuçta. Havanı döndürelim. Güzel güzel. İmparatoriçe. Bu saatten sonra ölüm hasarı almayalım artık bir zahmet kulemize. Bakıyorum da biz bayağı öndeymişiz ya. Hani böyle bin hasar olmasa da sekiz yüz yedi yüz hasar falan öndeyiz. Oraya Dart Goblin basacak. Hazırım. O da bizim ne düşündüğümüzü düşündü. O yüzden önden bastı Dart'ı. Şöyle bir tahmin. Güzel. Hiç yoktan iyidir yani. Önde patlasın. Kara versiyonun hasarı çok yüksek. Mızrakları birazcık boşuna attık ama orada boss haydut korkusu daha ağır bastı. Oraya güzel bir çete. Evrimi havan defansif. Gerektiği yerde defansif basacaksın ya. Yoksa maç gidiyor bazen. Saldırabilir miyim diyeceğim, izin vermeyeceğini biliyorum. Evet, belliydi zaten. Tomrukla açalım şunu. Alev topu. Çete. Hayır hayır. Şöyle bir havan. İkisine birden tomruk basacağız. Neyse ki böyle bir hamle hatası yaptı yani. Yoksa çok zordu işimiz. Son otuz saniye dayanmamız lazım ve hiç saldırmadığı kadar saldıracak. İmparatoriçe ile sağ tarafı kapattık. Şöyle bir havan. Yakın menzili yok. Tomruk. Tomruk döndürmemiz lazım. Güzel, kazandık. Bakın Morten'le ben kişisel olarak çok anlaşamasam da oynayışına her zaman saygı duyarım. Evet, karşımıza dünyanın en iyi elektrorevcisi geldi. Zaten elektrorev oynayan insan sayısı çok az. Hatta nesli tükenmek üzere. Ama birisi varsa yukarılarda en yüksekte her zaman bu adam oluyor. Bu adamın yaşadığı yerin bayrağını koyarım bu arada. Yaşadığı yerin bayrağını kimse bilemez. Yani bu videoyu izleyip bilen muhtemelen yoktur yani. O kadar söyleyeyim. İmparatoriçe. Ya şeyin özgüveni çok iyi. Adam yıldırım atsa bile öldüremeyecek ya, onu biliyorum yani. Şöyle bir artımız da var. Havan bastığımızda elektrorevi çok rahat savunuyoruz. Şöyle düşünün mesela top atsam top çarpılacak değil mi kendi vurduğu için elektroreve. Ama bu vurmuyor ki. <laughs> Dibindeki kartlara vurmuyor. Şöyle bir çete zaman kazanmaya oynayacağız.
O yavru ejderi meşgul etmemiz lazım. O yüzden yaramaz basalım. Gel şöyle yavru ejder. Öyle bir noktada bekliyor ki yani <laughs> kule görmüyor. Defansif iskelet fıçısı bırakmak zorundayız. Hem evrim döndüreceğiz, hem atak yapacağız, hem yavru ejderi savunmuş olacağız. üç artı birden var. Güzel. Özellikle son aylarda elektrodevcilerin en büyük problemi küçük büyü olmaması destelerinde. Eğer küçük büyü alırlarsa bu sefer farklı konularda e, eksik kalıyorlar. O yüzden alamıyorlar yani. Elektrodevle ne kadar özgüvenli oynuyor. <laughs> Hadi burada tamam. Çünkü orada top koruyor onu ama maçın başında attığı elektrodev beni şaşırtmıştı. Havanı koyarken ne yapacağız? En uzak noktaya çekmeye çalışacağız ki öbür kule de çalışsın diye. Aa bak adamda da var. İmparatoriçemizi yiyor şu anda. altı iksir az mı ya? Umarım burada yakalanmayız. Oraya bir alev. Artı yaramaz. Hiç vurmasın. Ya bu kaç vuruyor? Hemen saldırmamız lazım. Umarım ana aktivasyonu yapmaz. Top mu atacak, kasırga mı atacak? Baskı yapmamız lazım. Kaçırdı mı o? <laughs> Hakikaten kaçırdı. Bas bas bas. Gerçi tomruk atmıyorum çünkü kara versiyonunu basacak, evet. Elektrodev zaten güçsüz bir atak kartı olduğu için bence sıfır hatayla onu oynamak gerekiyor. Evrimli olduğu için atakta kullanmak istedim evrimli havanı. Onu öldürür zaten diyecektim, abartmayalım artık. Şimdi yavru ejder artı yıldırım öldürür İmparatoriçeyi, o yüzden bir yandan baskı yapmamız gerekiyor. Küçük büyüsü yok. Aha attı. Bas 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 bas. Hiç küçük büyüsü yok ya. Bombacı basabilir diye tahmini tomruk. Yanlış konum. Tahmin doğru ama. Güzel güzel. Adam kasırgayla idare etti orada ama işte mızrakları yanlışlıkla kendine çekmiş oldu. Rakibe yıldırım pozisyonu verip iksirini bitirtip tersten saldırmak istiyorum. Şöyle bir çete. Küçük büyüsü yoktu. Bizim imparatoriçe kazansın diye mızraklı goblin bastım. Sola vurmamız iyi oldu. Tamam. Sağ tarafa daha fazla vurduk. Hatta sola daha fazla vurduk ya şimdi. <laughs> Oyun yönünü açmamız iyi oldu yani. Benim amacım tamamen oyun yönünü açmaktı. Desteği döndürüp köprüden iskelet fıçısı. Adama elektrodev bastırmıyoruz bile. Adam artık yeter diyecek. Ha bu kadar kart attıktan sonra bir zahmet bassın artık yani, doğru. Geliyor. Gerçi saldırsa da çok rahat savunabiliyoruz havanla beraber. Hatta şimdiden basabiliriz havanı. Heh geliyor. Çeteye doğru vursun. Çok fazla hasar boşa gidecek. Güzel güzel. Şöyle bir alev. Üçüne birden. Süper. İskelet fıçısı evrimini basalım. Beni oyunda en fazla şaşırtan evrim bu oldu. Yani ben bu kadar güçlü olmasını asla beklemiyordum. Tomruk'la yaptığımız bombacı tahminleri asla tutmuyor. Anakule aktivasyonu yapar mıyız bu arada? Gerçi havan bombacıyı vuracak. O yüzden yapamayabiliriz. Yapmayalım ya, boşver. Diyecektim. <laughs> Gördünüz mü?
Şöyle onları öldürebiliriz alev topuyla bir anda açalım orayı. Orayı açıp bir anda saldırdık. İksir bitecek, o yüzden evrimli havan. Hadi havan, hadi havan. Kuleyi gördü. Çok güzel be. Bundan sonra maçı kaybetmek zor. Hani o kadar söyleyeyim. Son kırk saniyesi kaldı. Önden bir imparatoriçe yıldırım basamasın diye. Tabii bir yandan saldırıyoruz ki yıldırıma basmaya iksir yetmeyecek. Ne güzel top bastı ya öyle. <laughs> Az kaldı, başaracağız. İskelet fıçısı evrimini döndürdük. Hemen köprüden basalım. Onu bir havan bassak zaten halledeceğiz onu. Evet, maçı bıraktı. Arkadaşlar tam gaz devam ediyoruz. Dominik bir sen eksiktin ya. <laughs> Hayır, bir tane kartı deneme videosu çekelim istedik. Dünyada ilk yüzde. Karşımıza gelenler Morten, bu Elektro Evci, Dominik. Sezon sonu videosunda bile bu kadar zor isimler gelmiyordu. Buna bir tomruk. Kuleye varırlar mı? Galiba varıyorlar. Baskı yapmaya devam etmemiz gerekiyor çünkü Dominik tazı kullanıyor. Ama hangi versiyon acaba? Bak, İmparatoriçe'yi şimdiden bakın. Şimdiden tazıya entegre etmişler. Bütün iksirini köprüde bastı. Hayır. Dominik var ya, bilinmezlik avantajını <laughs> köküne kadar kullandı. İskelet fıçısı basıp bizim daha fazla vurmamız gerekiyor. Bir baktım İmparatoriçe var. Bir baktım Goblin laneti var. Oraya bir tomruk. Önü açılsın yani İmparatoriçe'nin. Hadi. Ne kartmış ya. Aha, vuruyor iskeletler. Mızraklılar da vuracak. Evet. Hatta çete de basalım. Hani vurmuşken tam vurmaya çalışalım. Yetiştirdi Valkür ama problem yok yani. Bizim amacımız tamamen tazı attırmamak. Güzel güzel. İskelet fıçısı evrimine geldi. Ya tazıya karşı böyle sürekli baskı yapmak çok iyi oluyor. Ne yapacak çok merak ediyorum şu an. Yapacak bir hamlesi olmaması lazım mesela. O yetmez. Of. Şu evrime öyle bir patlama hasarı koymuşlar ki minyonları, goblinleri hepsini tekleyebiliyor. Vay be. Haydi bakalım, öndeyiz. Tazı attırmamaya devam edeceğiz bu arada. Şu ana kadar atabildiği tazı sayısı sıfır. Köprüden mızraklı bastığımızda görmezden gelemez bu arada. Orada sekiz yüz hasar var yani. Evet, bir de çete basacağım bu arada. <laughs> İzin vermiyorum tazı atmasına. O mezar taşı herkesi savunmaz değil mi? Evet, mezar taşına güvendi. Bir tane mızraklı vuruyor. Yeter artık. Güldük, eğlendik. <laughs> Savunmaya yatma zamanı geldi. Abartmayalım saldırmayı da. İmparatoriçe basacak, o yüzden defansif iskelet fıçısı basabiliriz. Havana vursun tazı. Oraya üçüne birden alev diyecektim. Uçan makinesi varmış.
Yok, bir şey yapamayız. <laughs> Evet, yapacak hiçbir şey yoktu orada. Evrimli Valkür var ya, her şeyi paramparça etti orada, defansımızı falan. Üç taç yemeyelim bari. İskelet fıçısı sağ tarafa almamız gerekiyor. Salacağını zannetmiyorum bu arada. Sağ tarafı bırakmayacak. Evet. Hadi havan. Elinde şu anda Valkür var. Hadi hadi hadi. Yok, havanla vuramayacağız. Köprüden ne var ne yok basıyorum. Hadi. Olmadı. Küreselin gerçekleri. Tek bir hatada, tek bir alev topunda bütün maç gider. Evet, Carlos geldi karşıya. İyi bir baloncu. Şey oluyor ya videoda böyle, dünyanın en iyi bilmem nesi, dünyanın en iyi bilmem kaçıncı oyuncusu falan diyoruz ya sürekli. <laughs> Bu adam iyi bir baloncu. Sağlam bir baloncu yani, her şeyini biliyor. Evet. Bu arada şunu söyleyeyim, söylemedim ben. Ee, bir maç yaptım ben video dışında bu arada ama X L R mikrofondan ses kaydı aldığım için depolama dolmuş bilgisayarımda. O yüzden o maçı koyamadım, haberiniz olsun. Sonlara doğru gitmiş. Depolama dolmuş yani. Haydi bakalım. Ya bu maçı daha önce oynadım. Bu maç kolay bir maç değil. Sonuçta bizde yarasa marasa yok yani. İmparatoriçe var, o da altı iksir. <laughs> Her zaman balona karşı basamıyoruz. Evet, dikkatli oynamamız gerekiyor. Şu çete bölümü hamlesine bayılıyorum. En bayıldığım hamlelerden birisi. Çünkü sağ tarafa cevap verse bile e, soldaki mızraklı çok fena vuruyor. Çok fenadan kastım da iki tane vuruş bu arada. <laughs> İki vuruş çok fazla biliyorsunuz arkadaşlar. Önden bir imparatoriçe. Şeye güveniyorum. Hani tersten balon basarsa ortaya çekeriz havanla. Hani imparatoriçe her türlü savunmaya katılır. Diyecektim, o da savunmaya yattı birazcık. Alev atmıyorum. Ben bu eşleşmeyi daha önce oynadım Carlos'a karşı. Alev attığım için kaybetmiştim. O yüzden atmıyorum. Akıllandım yani. Güzel. Kuleye varmasın yeter o. Havan basmıyorum. Yarasa basacak. Evet, tuzaktı bu. Çete. Havanı basıyorum çünkü ölüm hasarı bile vurmasın balonun. Süper süper. Orada var ya, o yarasa hamlesini yeseydik şu an maçı kaybetmiştik. Her türlü binaya karşı yapıyorlar bunu bu arada. Hani kafes de olsa bende, havan olmasa bile yine aynı hamleyi yapacaklardı yani. Kendi destesinde uzman insanları yenmek cidden çok zor. Köprüden aynı anda yedi iksir birden kullandı şu an. E bir tane vuracak bir zahmet. Sonrasında bizim vurmamız gerekiyor asıl. İskelet fıçısı. Şu an elinde ne var? Top var ve paket var düzgün atabileceği. Kraliyet paketi eşittir zor günlerin dostu gerçekten. Şu gözle bakıyorum. Almamız gereken bir hasar vardı ve aldık. Bundan sonra aynı yönü kapatacağız ve bir daha saldıramayacak diye düşünüyorum. Tabi saldırır da işte. Destemizi döndürelim. Zaten İmparatoriçe güven veriyor yani şu an elimizde. İmparatoriçe. Önden havan. Madenciyi yavaş yavaş indirelim. Çetenin mızrakları vursun birazcık. Biriken kartlarımızı iskelet fıçısı evrimiyle tanklayalım. O balon nasıl ölüm hasarıyla kulemize kadar geldi anlamadım.
Hadi hadi hadi. İyi vurduk. Evrimli havan. Hala bayağı kartlarımız var. Ona bir anda alev. Aha kulede. <laughs> Şu evrimli havan var ya çok iyi. Videonun başından beri var ya bizi taşıyor gerçekten. Evet tekrar vurdu. Mükemmel bir evrim gerçekten ya. Hani şu an baksam normal havan, düz havan oynayan var mı evrimsiz diye. Yüzde sıfır veya birdir. O kadar söyleyeyim yani. Top basarsa alev topumuz var. yedi yüz iki vurmamız gerekiyor. Kuleyi vermeden. Yarasa basacak. Ya bir şey diyeceğim. Niye robot gibi aynı hamleyi yapıp yapıp duruyorsun? Kötü haberim var. Balon kuleye vuracak. Sadece bir tane vursun. Tamam yaşıyoruz. Haydi haydi. Ah şu paketi basmasa var ya. Top atsa alev basacağız da neyse. Aha. Havana doğru çekelim onları. Garanti olsun diye bir tık önden bastım. Hayır hayır hayır. Bravo İmparatoriçe. Evrimli fıçı. Hadi buna paket bas. Topu alev topu. Tek yiyecek. Ve kazandık. Bütün maçlar böyle peş peşeydi yani. Gelen isimler de bayağı iyiydi açıkçası. <laughs> Beni tatmin etti video. Evet, dünyada kaçıncıyız? Önemli bu çünkü sonraki videoda oradan devam edeceğiz. Dünyada şu anda ellilerde miyiz? elli dördüncüyüz. Evet, kupamız da bu arada iki bin altı yüz seksen sekiz. Buralarda başlarız sonraki videoda. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.